Herkese iyi günler. İyi hafta sonları. Bahçemizin genel temizliğini yaptık arkadaşlar. Gün içinde normal pisliklerini atıyoruz zaten. Ama yazın komple tamamen pisliğini bugün atmış olduk. Kara, Küçük Paşa, Büyük Paşa, Arap kızımız, Bagi kızımız, Küçük Lady. Bugün Büyük Lady yok. Büyük Lady doğum yapıyor arkadaşlar. Onun için onu getirmedik. Onu yalnız bıraktık strese girmesin diye. yedi yüz aboneye ulaştık arkadaşlar. İnşallah tez zamanda bin aboneye geçeriz. bin aboneye geçtiğimizde buradaki hayvanlarımızdan, köpeklerimizden birkaç tane arkadaşa hediye edeceğiz arkadaşlar. Amacımız herkes köpek sevgisini tatsın, bilsin, öğrensin diye. Karabaşoğlumuz. Tavuklarımızı bırakıyoruz arkadaşlar günlük. Şöyle kümeste, bahçede yayılıyorlar. Bu arada herkese teşekkür ederiz. Abone olup videolarımızı izleyip beğeni atan, yorum yapan arkadaşlara da herkese çok çok teşekkür ederiz. Bu yavrularımız üç aylıklar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyoruz. Hayırlı hafta sonları. Her şey gönlünüzce olsun.